Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün League of Legends tarihinin en sansasyonel şampiyon olan Yasuo'yu anlatacağım.
There's not yet time to die. I hate those guys.
Hem sohbet etmiş oluyoruz, hem kafa dağıtıyoruz, hem de öğreniyoruz. Gerçekten 800K'ların havada uçtuğu biliyorsunuz. Yıllardır herkesin oynamasını en iyi bildiği şampiyon.
I alone decide my fate.
Ben de dedim anlatayım.
This blade never gets any lighter.
Rakibim Akali. Akali gerçekten Yasuo'ya karşı ölümcül olabiliyor. Bu yüzden dikkatli oynamak lazım. Şu anda yan karakterim, yan hesabımla düşük bir ligdeyim.
No cure for fools.
Rakipler oynamayı bilmeyebiliyor. Ya da Smurf hesap da olabiliyor. Smurf nedir bilmeyenler için anlatayım. Aslında Smurf <laughs> daha üst ligdeki birinin yeni bir hesap açıp oyuna yeni bir hesapla başlaması.
This story is not yet finished.
Buna deniyor. Yani Smurfler de oynamayı biliyor mu diye sorarsanız o sorunun cevabı bende yok. Hop.
I will follow this path until the end. My aunt a long time ago.
Ormancı Tristana'ymış. Enteresan. Şimdi ayakkabımı alayım. Biraz hızlı başladık oyuna. Oyunu anlatayım. Yasuo'nun pasif yeteneği Avare'nin Yolu.
The road to ruin is shorter than you think.
İki tane pasif yeteneği vardır. Birincisi, Yasuo yürüdükçe dolan bir kalkan kazanır. Şu an can göstergesinin altında. Rakipler bana vurduğunda genelde basit hasarlar için bu kalkan devreye girer. Ama çok da koruyucu olabiliyor.
One step ahead of the past.
Oyunun her aşamasında, başlangıcından sonuna kadar siz yürüdükçe dolan bir kalkanınız var. Şimdi ulti atayım. Burada olacak. Güzel.
I'll give you the easy way.
Bu kalkan miktarı sizin canınızın belli bir yüzdesi ve her kritik ihtimali başına bir şekilde artar. İkinci Yasuo'nun yine en önemli yeteneklerinden Niyet.
No one is promised tomorrow.
Yasuo'nun kritik vuruş ihtimali iki katına çıkar. Yani %25 kritik vuruş ihtimali bir item aldığımızda Yasuo aslında %50 kritik vuruş kazanmış olur. Bunu da aklımıza tutalım.
Honor is in the heart, not the name.
Ve %100'ü aşan her kritik vuruş ihtimali için Yasuo gördüğünüz üzere bunu saldırı gücüne dönüştürür.
No more running.
Bunları da anladık.
Wanderer isn't always lost.
Ve gördüğünüz üzere çelik fırtına Yasuo'nun en çok kullanılan yeteneği, en seri şekilde dönen yeteneği. İleriye doğru kılıcını gördüğünüz gibi bir daha ulti atayım.
Some things never dull.
Savurur. Ve saldırı hızı arttıkça bu savrulma daha hızlı gerçekleşir arkadaşlar. Bu kritik bilgiyi unutmayalım. Yani şu ileriye attığımız kılıç saldırı hızıyla beraber daha hızlı hızlanır, vurur.
Dying's the easy part.
Ve ikinci başarılı şu biri vurduk. Şu anda ikiyi vurduk arkadaşlar. Bir hortum oluşturur. Bu hortum rakipleri yine aynı yeteneği kullanarak havaya uçurur. Her ikinci yeteneğin kullanımında.
Guiltless. I will not die dishonored.
Şimdi çıkacağım.
Is a leaf so fall.
Item alıp geleyim. Yeteneği daha detaylı göstereyim. İlk eşya olarak mahvolmuş kralın kılıcıyla başlıyorum.
Step ahead of the past.
Şu anda size rünlerimi göstereyim. Bu rünler otomatik atanan rünler. Ben seçmedim. Ama yine çok da kötü değil.
İkinci ihtimali kazandık. Minyonları da havaya uçurabilirsiniz E yeteneğiyle. Hepsini anlatacağım. Yasuo'nun bir önemli yeteneği kalkanıdır arkadaşlar.
Sleep is
Neredeyse hemen hemen her şeyden koruyan, sanırım Lux'ın ultisi ve Senna'nın ultisi hariç her şeyden koruyan rüzgar duvarı.
Some things never dull.
Gördüğünüz bu yetenek hayatınızı kurtarabilecek en iyi dostlarınızdandır. Lütfen ADC'lere karşı, uzakçı şampiyonlara karşı oynarken daha dikkatli kullanalım.
No cure for fools.
Yani hemen çatışmaya başlar başlamaz değil de belki kötü bir durum olur, pozisyon olur, baskın yersiniz. Biraz elimizde tutalım, hemen açmayalım. Çünkü bekleme süresi şu an yüksek, 18 saniye. <clears throat> Akali'nin Q'larına karşı da koruyor bu arada. E'sine karşı da koruyor.
Dying's the easy part. No more running.
Şimdi Atılgan kılıç büyü hasarı veren bir yetenek. Ve bu kılıç, atılgan kılıç yeteneği öldürme amaçlı değil, daha çok kovalama veya kaçma amaçlı kullanılır. Ve her kullandığınızda yeteneğin taban hasarı %25 artar.
Make it quick.
Şimdi göstereceğim size.
Justice. That's a pretty word.
Bir şampiyonun, bir minyonun ya da bir orman canavarının üzerine kullandığınızda bu atılgan kılıç yeteneğini 7 saniye boyunca onun üzerinde kullanamazsınız.
It is not yet time to die. This blade never gets any lighter.
Bunu unutmayalım. Çünkü bazen unutan arkadaşlarımız oluyor.
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
Akali az önce iyi kaçtı ama. <laughs> Ben ölür sanmıştım.
My honor left a long time ago.
Şimdi 1500 altına tamamlayıp ebedi kılıcın alt eşyası olan tek kılıcını alacağım.
I will not die dishonored.
Göstermek istediğim birkaç şey daha var.
Is a leaf's only purpose fall.
Item'ı aldıktan sonra onları göstereyim. Oyunu ileri seviyeye taşıyalım.
Virtue is no more than a luxury.
Gördüğünüz gibi ikinci eşyam ebedi kılıç çok güzel kritik vuruş ihtimali veriyor. Ve kritik vuruşlarımın taban hasarını arttırıyor.
The wanderer is always lost.
Gerek yok. Boşuna risk almayın arkadaşlar. Rakip sizi çekecektir. Lux ulti atar mı?
Don't start what I'll finish. I will not forget who I am.
Enteresan oldu. Şimdi gördüğünüz üzere atılgan kılıç yeteneğiyle ilk yeteneğimiz olan çelik fırtına yeteneğinin ikincisini beraber kullanıp rakibi havaya uçurabilirsiniz. Yasuo'nun asıl amacı rakiplerini havaya uçurup onlara ultisini kullanmaktır. Ultisi de güzel bir hasar verir ve ayrıca kritik vuruşlar rakibin zırhını deler.
This story is not yet finished.
Bunu daha detaylı göstereceğim şimdi.
The Enchanted Ensemble has been summoned in the top lane.
Herkes neden burada toplanıyor?
One blade, one purpose. No one is promised tomorrow.
Karşı taraf çok tehlikeli oldu. Hemen kırmızıyı alayım. Bu kırmızı rakiplerin düz vuruş yaptığınız zaman onlara yavaşlatma etkisi ve yakma etkileri yansıtır.
It is not yet time to die.
Enemy turret destroyed.
Yakma etkisi ayrıyeten gerçek hasar verir. Bunu da unutmayalım. Kuleyi keselim. Akali şimdi buraya geliyor. Gördüğünüz gibi havaya ikinci kullanımla beraber havaya uçurdum.
Enemy killing spree. Shut down.
Enemy rampage.
Önemli değil.
You have slain an enemy.
Öleceğimi biliyordum. En azından bir kill alayım dedim. Girmeseydim ama ölmezdim. Yani tamamen sizin seçiminizle alakalı. Ben bu oyunu kesin kesin olarak kazanacağımı bildiğim için, çünkü alt liglerdeyiz. Rakipleri de oynamasını pek bilmiyor. Ama önemli bir maçta bu risk alınmaz. Bu boşuna altın verilmez. Ben karakterimi anlatmaya devam edeyim.
Wanderer is always lost.
E yeteneğini geliştiriyorum.
I will not die dishonored.
Teemo'dan kaçınabilir miyim?
Enemy double kill. Enemy rampage.
Akali'nin gördüğünüz gibi 5 nokta saldırısı Yasuo için ölümcül oluyor. Özellikle Akali'nin bu gösterdiğim item'ı
Target marked.
canım sanırım %35'in altındayken kritik vuruş ihtimali sağlıyor. Daha fazla vuruyor. Şimdi ejderi alabilirsek ejdere gidelim.
One step ahead of the past.
Attack the dragon.
Ormancımız gelmiyor. Önemli değil.
No cure for fools.
Ejderi alalım. Okyanus ejderi siz çatışma dışındayken eksik canınızın belli bir yüzdesini geri kazanmanızı sağlar.
No one is promised tomorrow.
Hiçbir ejderi
I'll
küçümsemeyin. <laughs> Hiçbir ejderi küçümsemeyin.
give you the easy way out.
Çünkü 3 ejderi aldığınızda özel bir ruh bu ejderin türüne göre değişir. Özelliği kazanıyorsunuz ve ekstradan güçlü oluyorsunuz. 3 ejder sonrasında fark kapanmayacak kadar çok oluyor.
I alone decide my fate.
Elbette 3 ejderden sonra rakiplerin ya da bizim oyunu kaybettiğimiz zamanlar oldu.
I will follow this path until the end.
Kesin değil fakat size çok güçlü özellikler sağlıyor. 3. ejderi alırsam bunları göstereceğim.
This blade never gets any lighter.
Buraları ittireyim. Rakip şu anda oyalanıyor. Rakibin inhibitor kulesini açayım. Teemo 5'imde.
No more running.
Enemy turret destroyed.
Never could stay in one place.
Enemy slain. Enemy slain.
Şimdi beni dönüp kesebilir aslında. Tek Q'luk canım var. O da kaçtı. Kaçsın.
This story is not yet finished.
Rakibin ormanlarını kesip ormancısını altın olarak biraz geride bırakalım. Zaten ormancısı şu an pek iyi durumda değil. Rakipte büyü gücü, yani yetenek gücü dediğimiz şampiyonlar fazla olduğu için ruh gömleği eşyası devam edeceğim. Her zaman saldırı gücü odaklı gitmek zorunda değilsiniz. Duruma göre esneyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Eğer size zırh lazımsa zırh alın. Yetenek gücü lazımsa yetenek gücü, saldırı gücü lazımsa saldırı gücü alın.
Sleep is for the guiltless.
Hemen ruh gömleğini ilk eşyasını alayım.
Has slain Baron Nashor.
Şöyle bir şey daha anlatacağım. Ruh gömleği üzerinde kullanılan tüm iyileştirme etkilerini arttırdığı için eşyalarından olan kana susamış ve mahvolmuş kralın kılıcı eşyasından olan iyileştirme etkilerini de arttırıyor.
The road to ruin is shorter than you think.
Buradan bunu unutmayalım. Bu yüzden saldırı gücü Yasuo gibi suikastçı dövüşçü şampiyonlar için ruh gömleği çok güzel bir şekilde can yenilemesi sağlayabiliyor.
Just looking for a
O araya girmeme gerek yok.
Enemy double kill. Ally
I will follow this path until the end.
Arkadaşımızı kurtardık gördüğünüz gibi.
No cure for fools.
Ultiyi hemen böyle havaya kaldırdık ve kestik. Aslında Caitlyn'in ultisinin önünde durmam lazım ama tamamen dalmışım. <laughs> Caitlyn'in ultisinin önüne geçerseniz takım arkadaşınızı koruyabilirsiniz.
Never could stay in one place.
Lux'ın iteminin pasifini kırdık. Şimdi tekrar devam edelim. Ruh gömleğimize. Güzel.
Wanderer isn't always lost.
Gördüğünüz gibi minyonlara atılgan kılıç yeteneğini atarak hızlıca ilerleyebilirsiniz.
People can't hide from my blade.
Rakibi kovalayabilirsiniz. Ya da kaçabilirsiniz. Rakipler neredeyse bizim merkez üssümüzün içine kadar geldi fakat önemsemedim.
Is it my purpose to fall?
Çünkü oyunu kazanacağımdan eminim.
I'll give you the easy way out.
Rakibin kompozisyonu kazanmaya pek uymuyor. Üzerimdeki Triss'in bombası kesti bu arada. <laughs> Oyundaki ince ayrıntılar. Orman canavarlarına da eğer sizi birisi kovalıyorsa E atarak, yani atılgan kılıç yeteneği atarak.
Don't start what I'll finish.
Güzel. Ruh gömleği beni biraz tuttu arkadaşlar.
The road is shorter than you think.
Ve ayrıyeten Akali'yi de alacağım. Şimdi hiç kaçma şansı yok.
I alone decide my fate.
Zaten kendi geldi.
One step ahead of the past.
Teemo'nun mantarına bastım. Yine yakaladım hortumla. Güzel. Q'muzu da tekrar aldık. Güzel bir şekilde can dolduruyoruz gördüğünüz gibi.
My honor lasts long, though.
Özellikle Kana Susamış'ın yardımıyla. Kana Susamış'ın pasifi de bu arada bize kalkan verdi, 10 zırh 10 büyü direnci verdi.
Virtue is not a luxury.
Bunu unutmayalım. Kana Susamış'ın pasifi bizim için çok önemli. Zorlu anlarda özellikle Yasuo'nun pasif yeteneği gibi bizi koruyor.
Sleep is for the guiltless.
Orman canavarını keselim. Bu bizim için görüş ve hareket hızı sağlayacak. Tam ormanın ortasında. Şimdi 3. ejderimizi de alalım. Alev ejderi ruhunu ele geçirdik. Bu alev ejderi ruhu bizim için çok önemli. Gördüğünüz gibi rakibe saldırdığımızda bir patlama oluşturuyor ve yüksek miktarda saldırı gücü, yetenek gücü hasarı verebiliyoruz. Bu yüzden ejderler çok önemli arkadaşlar. Ormancı arkadaşlar. Girmeyeceğim içeri.
Dying's the easy part.
Hiç gerek yok. Güzel. Akali beni kovalayacak. Farkındayım. Fakat ben onu çok rahat kesebilirim.
Justice. That's a pretty word.
Gördüğünüz gibi şu anda ruh gömleği beni aşırı derecede büyü gücü, yetenek gücü şampiyonlarına karşı koruyor.
This blade never gets any lighter.
Teemo'nun Q'su bitsin.
Make it quick.
Bu eşyayı tamamen keyfime göre aldım. Siz yine savunma eşyaları da istiyorsanız devam edebilirsiniz. Ayrıca bir zırh alabilirsiniz.
I will not forget who I am.
Akali gelmişti. Sorun değil. Ben yine Q biriktireyim.
It is not.
Çok güzel.
This story is not yet finished.
You are godlike.
İnanılmaz güzel hasar vuruyorum. Ve zırhım da yerinde aynı zamanda. Çünkü Yasuo çok kırılgan bir şampiyon. İki kişiye bile bazen başa baş durumlarda karşı koyamıyor. Bu arada Kadim Ejderha çıktı arkadaşlar. Kadim Ejderha biliyorsunuz oyunun en önemli ejderinden. Bunu da ultiyle keseyim. Kaçsın, sıçrasını kullandı.
I will not die dishonored.
Üçüncü inhibitör kulesini de aldık. Rakibin, yani üçüncü inhibitör kulesi rakibin savunmasının tamamen neredeyse bittiğini gösterir. Bu arada oyun bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Victory!